Aa, hayırlı işler. Yerli karpuz çıktı mı? Hadi ya. Kaça kilosu? Kaç? 8. Hadi ya. Arabayla gelmem lazım. Bunları taşıyamam. Hayırlı işler. Burası çorbacı. Çorbacıdayız. Buradan dönüş yapmam lazım. Hayır. Şöyle. Gece burada gelip çekim yapacağım. Gece çok canlı oluyor. Sağdakilerin bulvarı. Bunu açalım bakalım. Ha, açıkmış zaten ya. Müzeyyen. Müzeyyen. <laughs> Bakalım ona bir. Aa, Saddam. Saddam, Saddam. Abi duruşlara bak ya. Ne oluyor bu ya? Aa. Evet abi, hava karardı. Ama ışıkların güzel.
Müzeyyen burası mı? Değil ya. Master'dan Master kokoreçi. Müzeyyen burası mı ya? Burası galiba. Ha burası. Dur bakayım. Seko kapanır mı ya? Hayatta kapanmaz ya.
Böyle bir şey ya. İlahi.
Hayırlı işler, hayırlı işler.
Gözümün önünde.
Seko yok mu?
Buradayım, buradayım.
Seko.
Ha.
Seni YouTube'da görmek istiyorum.
YouTube'da görmek istiyorsun.
Görmek istiyorum.
Atamıyoruz, video atacağız ya.
Atacağım seni YouTube'a.
Ha?
Kokoreçini 10 numara kokoreçim var.
Tamam.
Tabii.
Var gene de abi oraya zaman bulamıyorum atmaya ya.
Benim 1 milyon izlenme var.
Kimde?
Benim.
Senin? Tamam atalım ya.
Atıyorum zaten şu an seni.
Ha, atıyor mu beni?
Atıyorum şu an.
Tamam.
Özellikle senin için geldim. Ama ya ben senin müşterinim ya, yıllardan beri senden kokoreç yiyorum da sen tanıyamadın beni.
Nereden geldin? Ha? Doğrudur.
Benim kızlarla geliyorum buraya.
Doğrudur.
Ne zamandır çekim yapacağım?
Çekim yapacağız. Tamam.
Ya bugün nasip oldu.
Bugün nasip oldu.
Ta ilerlere gitmişim bak.
Hadi ya.
Tabii. İçeri girip çekeyim mi?
Ya öyle ya.
Kokoreçleri. Abi senin kokoreçin 10 numara.
Abi yap.
Torbalı'da değil yani İzmir'de biliyorum, çekeceğim, hepsini çekeceğim.
Fotoğrafları da çek bak.
Torbalı'da değil yani İzmir'de. İzmir genelinde seni tek geçiyorum.
Aynen. İşte kendimiz sarıyoruz ya, ondan oluyor.
Ah biliyorum abi.
Kalkıp da dananın, kuzunun altına dana bağırsağı sarıp üstte kuzu sarıp da millete kuzu diye.
Ya.
Damak dondu mu iş biter.
Abi ben aşçıyım. Ben de damak tadı haliyle oluyor yani.
He, he.
Bilmez miyim kokoreçin ne olduğunu?
Aynen öyle.
Yani kuzuyu biliyoruz tabii.
Bak kendimiz de yiyeceğiz.
Ha, afiyet olsun.
He? Yapacak bir şey yok.
Afiyet olsun.
Abi çay vereyim mi? Olur vallahi.
Vallahi bana da ver bir tane yarım ya.
Ver bir yarım.
Canım çekti ya.
Ha.
Abiler tuz kimin önünde acaba?
Ama ben ilk önce bir içeri bir dolaşayım.
Sen dolaş.
Afiyet olsun size.
Fotoğrafları da güzelce. Yenileri de fotoğrafları.
Ha o fotoğrafları.
Yenileri fotoğrafları.
Ha şu fotoğrafları çekelim. Abi burada kimler var? Abi bu adam şeyciydi ya. Ambulansçı değil miydi ya? Abi burada bayağı ünlüler var. Bayağı ünlüler ama şimdi çıkaramıyorum ben ünlüleri.
Aa, şu şey değil miydi ya? Neydi bunun ismi çocuğun ya? Çocuklar duymasındaki. Evet. Ya burada herkes var. Abi. Evet.
Ben fırçaya geçtim, bana bir saat müsaade.
Bayağı ünlüler var burada. Ama dur bakalım. Gözlük takmam lazım onları tanımam için. Ama siz tanırsınız. Ben çekeyim de. Seko Kokoreç. Bayağı ünlüler var. Çocuklar Duymasın ekibi komple buraya gelmiş. Kokoreç yemiş. İstanbul'da bile ünlü yani Seko. Evet. Kokoreçlerimiz evet burada. Gerçek kuzu. Kendileri sardıkları için. Yani ben beğeniyorum. Torbalı beğeniyor. O benim kokoreç galiba değil mi? O benim kokoreç galiba.
Evet hocam.
Oo. Güzel güzel.
Acı ister misiniz?
Enfes görünüyor. Tabii tabii. Tabii tabii. Bir de ayran alayım. Dışarı oturayım ya. Aa, benim bisikletin lambaları açık kalmış. Kapatayım lambaları. Ha, o şurada yiyelim ya. Ayran alayım. Şunu kapatayım abi. Ha, lambalarımı göstereyim ya. Şu lambalar güzelliğine bak. Masanın güzelliğine bak.
Adamlar değiştirip değişime gitti. İstikrar vardı, devam Biliyor ki.
Oo. Şey de güzel. Hepsi güzel.